Merhabalar, ben Ayşe Kinkezoğlu, Bodrum Marmara Koleji on bir C I B öğrencisiyim. yedi on dört Ocak Görme Engelliler Haftası kapsamında farkındalık yaratmak amacıyla bir video hazırladık. Bu videoda arkadaşlarım önce genel bazı bilgilerden bahsedecek, daha sonra da Sayın Bedriye Gürkan'la yaptığımız röportajdan kısımlar ekleyeceğiz. Umarım bilgi verici ve eğlenceli bir video olur sizin için. Bugün görme engellilerin günlük yaşamlarında yaşadıkları sıkıntılar hakkında farkındalık yaratmak için Sayın Bedriye Gürkan'la beraberiz. Sizin için uygunsa başlayalım.
Evet, yetmiş bir yaşındayım. yirmi yıl önce retinitis pigmentosa tanısı aldım. Ee, hekimlik yapmaya devam etmekteydim o sırada. Ee, ve on yıl içinde <clears throat> kör olacağım söylendi. Bir hekim olarak ben de biliyordum zaten bunu. Ee, gerçekten e, on yıl önce tanıyı aldıktan on yıl sonra e, kör oldum, total kör oldum. Ee, zor bir e, durumdu tabii. Farklı bir dünyaya doğmuş olmak, sonra farklı bir dünyada yaşamaya çalışmak. E, biliyoruz ki e, dünyayı algılamamız yüzde seksen e, görme duyusu yoluyla oluyor. Ancak e, diğer duyuları kullanmayı öğrenerek, bir takım eğitimler alarak, bazı erişilebilir araçlar kullanarak, kendinize göre bir takım yöntemler geliştirerek e, yeni yaşamınıza uyum sağlayabiliyorsunuz. E, evet, benim <laughs> kendimle ilgili anlatacaklarım bunlar.
Hepimizin bildiği gibi görme engelli bireylerin gündelik hayat aktivitelerini gerçekleştirmeleri bizden biraz daha farklı oluyor ve maalesef büyük bir çoğunluğu başka insanlara bağımlı olarak yaşama durumunda kalıyor. Günümüzde görme engelli insanların hayatlarını kolaylaştırmaya ve e, biraz daha olsun bağımsızlıklarını kazandırmaya yönelik e, geliştirilmiş birçok hizmet var. Bunlardan en bilindik olanı ve aslında onların bir sembolü haline gelmiş olanı kırmızı beyaz veya beyaz bastonlar. Bu bastonlar etraflarındaki objeleri, yolları veya engelleri ayırt etmelerinde yardımcı oluyor. Ve bu bastonların biraz daha gelişmiş bir versiyonu e, engel tanıma cihazları var. Bu cihazlar da yine aynı şekilde etraftaki engelleri algılıyor ve kişiye sesli olarak geri bildirim veriyor. Günlük ihtiyaçlarımızdan bir tanesi ise tabii ki de yemek yemek. Bu durum için de bir çözüm geliştirilmiş. Sesli etiketler. Bu etiketleri istediğiniz ürünün üzerine yapıştırıyorsunuz ve üzerindeki barkodu okutarak ses kaydediyorsunuz. Bir sonraki barkodu okuttuğunuzda sesinizi dinleyerek ürünleri kolayca ayırt etmiş oluyorsunuz.
Sesli etiketler yapıştırdım üstüne ve isimlerini yazdım.
Karbonat. Karbonat diye söylüyor. Sumak. Sumakmış bu da. Bu sesli etiketleri C D'lerin üstüne yapıştırabiliyorum. Baharatlıkların üstüne yapıştırabiliyorum. Ya da işte hazır çorba gibi paketlerin üstüne yapıştırabiliyorum. Ee, dikiş makaralarının renklerini bulmak için üstlerine yapıştırıyorum. Pek çok yerde kullanabiliyorum.
Ayrıca tariflerde gramajlı ölçülerden ziyade su bardağı, yemek kaşığı gibi ölçülerin kullanılması yemek yapma aşamasını da çok daha kolaylaştırıyor. Görme engelli insanlar biraz önce de anlatıldığı gibi Braille alfabesini kullanarak farklı metinleri okuyabiliyorlar. E, bu bağlamda geliştirilmiş hem yazıları yazmada hem de e, kabartmalı çıktısının alınmasında yardımcı olan portatif bir yazıcı bulunmakta. E, bu yazıcı küçük ve hafif olduğu için çantada taşımaya gayet uygun. Ayrıca birçok akıllı telefonda sesli yönetim altyapısı bulunmakta. Böylelikle görme engelli bireyler sosyal medyada gezinebiliyorlar veya internette araştırma yapabiliyorlar. Herkesin sağlığı için spor yapmaya ihtiyacı var. Ee, görme engelli bireyler de spor aktivitelerini önceden gezerek tanıdıkları bir alanda ve onlara rehberlik edecek e, demir tutacaklar veya ipler aracılığıyla güvenli bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar.
Peki günlük hayatınızda ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz ve bu sorunlara karşı kendi bulduğunuz çözümler nelerdir?
E, günlük yaşam bir kör için çok zor tabii. E, çok problemlerle karşılaşıyorsunuz. Birçok şeyde çok aciz kalıyorsunuz. Başkalarına muhtaç hale geliyorsunuz. E, bu konuda e, özellikle bir e, köre e, doğru davranış, koruyucu ve kollayıcı olmamak. Benim ailem bu konuda çok iyi davrandı. E, beni bıraktılar. E, deneyerek, yanılarak e, öğrenmemi sağladılar. Çünkü koruyucu ve kollayıcı olmak körün bağımsız yaşamasını engelliyor. Bağımlı ve muhtaç bir hale getiriyor. E, görme gerçekten e, dünyayı algılamanın yüzde sekseni. E, ama dediğim gibi diğer duyularınızı e, kullanmayı öğrenerek, geliştirerek değil, kullanmayı öğrenerek bunu aşıyorsunuz. Örneğin giysilerinizi seçebilmek bir problem. Onların modelleri, renkleri, biçimleri. E, ama bunun için e, örneğin renk öğrenmek için e, telefonda bir takım programlar var. TapTapSee bunlardan biri, benim çok kullandığım bir program, bir uygulama. E, model e, seçiminde ezberliyorsunuz. Yani e, Erkek yakalı e, ve kolları e, kısa manşetli olan bluzum e, taba rengi. Bunu biliyorsunuz bu modelden. Ama birbirinin hemen hemen aynısı olan örneğin e, üç tane kotunuz var. Bir tanesi çok koyu renk, bir tanesi açık renk, diğeri de açık renk ama onun kumaşı ince. Tamam, iki açık rengi, daha doğrusu kumaşı ince olanı ayırdınız. Diğer birbirinin aynısı olan açık ve koyu rengi ben e, bütün giysilerimde aynı kuralları uygulayarak kolaylık olsun diye yapıyorum bu e, işaretleri. E, açık renk pantolonların kemer geçirilen e, biritlerini kesiyorum. Yokluyorum belini. Kesilmiş kemer geçecek yeri ama bu açık renk. Bu bütün kumaş pantolonlarım için uyguladığım bir şey. Böylece e, giysileri birbirinden ayırt edebiliyorum. E, ama örneğin yatak örtüsü. Başa, başına neresi gelecek? E, tersi ve düzü neresi? Her seferinde örtüp aa burası başı değilmiş diye kaldıramayacağıma göre baş tarafına gelen ve alt tarafına gelecek yere iki tane düğme dikiyorum. Yokluyorum, düğmeler burada başa gelecek ve bu düğmeler alta gelecek biçiminde. Baş edemediğim ve bir çare bulamadığım şey giysideki leke ya da giysideki bir e, delik. Tabii bunları asla e, bulamıyorum. O konuda bir başkasının bana yardım etmesi gerekiyor.
Görme engelliler toplu taşımayı kullanırken belirli sorunlarla sıklıkla karşılaşıyorlar. Ee, mesela otobüse binerken basamağa çıkmak bizim için günlük basit bir işlev olsa da onlar için özellikle otobüse giren çok kişi varsa basamağa çıkmak bir zorluk haline gelebiliyor. Eğer onlara yardım etmek istiyorsak basitçe sorabiliriz. Kendileri de uygun görürlerse onlara bu konuda tabii ki de yardım edebiliriz. Havaalanlarındaki yerlerde kabartmaların olması onlara büyük bir kolaylık sağlıyor aslında. Mesela günlük hayatta çok karşılaştığım bir örnek, görme engelli olmayan insanlar diğer yollar dolu diye bu yolları kullanıyor ve bu çok çok yanlış bir hareket. Ve gerçekten hiçbir zaman yapılmaması gereken bir davranış. Bir insanın ulaşım hakkının kısıtlanması sonuçta. Bunun dışında havaalanlarında çoğunlukla görme engellilere yardım etmek için görevliler bulunuyor ve bunun olması gerçekten önemli. Ee, insanların yardım etmesi onların yaşamlarını bizim anlayamayacağımız derecede kolaylaştırıyor.
Bildiğim kadarıyla emekli tıp doktorusunuz. İşinizi de rahatsızlığınız nedeniyle bıraktınız. Peki işinizi bıraktıktan sonra bir görmeyen olarak gününüzü nasıl geçirmeye başladınız?
Evet, e, bu rahatsızlık nedeniyle işimi bıraktım. E, tabii korkunç bir şeydi o. Benim için çok e, acı veren bir şeydi. E, ama esas size şunu söyleyeyim.
O sırada bırakmak zorunda olduğum araba kullanmak e, beni hala çok acıtan ve çok zoruma giden bir şeydir. E, onun yerine bir şey koyabilmek çünkü mümkün değil. E, emekli olduktan sonra tabii bir boşluğa düştü. Mesleğimi sürdürmeye hala devam ediyorum. Şöyle, e, bana danışanlar oluyor. Ben bunu e, olabildiğince geniş çevrelere yaydım. Bana danışabilirsiniz ve elimden geldiğince size yardım ederim diye. Telefonla ya da e, gelerek e, danışanlara hala e, elimden geldiğince ve o olanaklar ölçüsünde hekimlik yapmaktayım. E, bunun dışında e, emekli olur olmaz zaten e, hekimken de o tür çalışmalarım vardı. E, sivil toplum örgütlerinde daha bir e, yoğun çalışmaya başladım. Bir siyasi partinin kadın kolu başkanlığını yaptım. E, Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin e, kurucu başkanlığını ve e, üç dönem yine başkanlığını sürdürdüm. E, tabii en çok da e, Altı Nokta Körler Derneği'nde e, çalıştım. elliye yakın il dolaştım, yüzlerce ilçeye gittim. Bütün Ege bölgesinde kadın kolu örgütlenmeleri ve eğitimler yaptım. E, nasıl yapabildim? E, benim için birisinin dirseğinden tutmak bir yere gitmek için yeterlidir. Beni otobüse bindiriyordu birisi, beni karşılıyorlardı ve ben yine orada birisinin dirseğinden tutarak e, istediğim yere gidiyordum. Örgütlenme ve eğitim çalışmaları yapıyordum. Hmm, toplumsal e, yaşamdaki çalışmalarım e, bütün günümü, gecelerimi neredeyse doldurdu.
Bildiğim kadarıyla otellerle ve belediye ile bir işbirliği yaptınız ve bazı projeler yürüttünüz. Bu projelerden bahsedebilir misiniz?
Otellerde otel personeline görme engelli müşterilerine nasıl davranacakları, nelere dikkat edecekleri konusunda konferanslar verdim. Örneğin e, o personel eğitildiği zaman ve bütün personele e, otelde bir görme engelli olduğu söylendiği zaman o eğitimi alan personel e, görme engellilerin denize giriş çıkışı sırasında ya da e, otel içinde hareket ederken e, onu bütün tehlikelerden uzak tutar ve onun e, evindeymiş gibi yaşamasını sağlayabilir. Görme engelli odaya girdiği zaman onun üç şeye ihtiyacı vardır. Bir, kumandaların kullanılması. İki, resepsiyon numarası. Üç, ne ilginçtir, e, otellerde olağanüstü bir standartizasyon olmasına rağmen terliğin konulma yeri bir standarda <laughs> bağlanmamış durumda. Çok ilginç. Kimi gardıropta oluyor, kimi banyoda oluyor. Bir de ben otellerde kalırken onu sorardım.
E, onun dışında e, görme engelli e, odada kendisi dolaşarak e, en kolay yaşayabileceği biçimde zihin haritası oluşturur ve odada kendi başına kalır. Ama esas önemlisi, e, ben denize girmeyi çok seviyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. Oldum olası öyle. Ama görme engelli olduktan sonra bu benim için bir e, zorluk, hatta neredeyse bir zulüm haline geldi. Hep yanımda birisiyle girmek zorundayım. Bir görme engellinin e, tek başına özgürce denize girebilmesi için e, ne gibi e, şeyler var, e, dünyada gelişmeler var diye araştırdım. Birçok ülkede, Avustralya'dan Amerika'ya, Avrupa'nın birçok ülkelerinde bu araştırmayı e, yaptık e, derneklerle birlikte. E, sonra e, Engelli Spor Federasyonu'yla konuştum. Onlar da böyle bir araştırma yaptılar. Yoktu. O zaman iş başa düştü deyip e, oturup ben bir tasarım ortaya koydum. Dünyada ilk ve tektir Bodrum'da uygulandı. Bir görme engelli e, aracından indikten sonra ya da kaldırımda bırakıldıktan sonra e, şezlonguna kadar gidiyor. E, kalkıp tek başına denize giriyor. Denizde e, şezlongdan ne kadar uzakta olduğunu, e, açığa doğru mu, kumsala mı doğru yüzdüğünü, bütün bunları fark edebiliyor. E, gerçekten tek başına, özgürce, hiç kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan e, denize giriyor, çıkıyor, giyiniyor ve bunu çok güvenli biçimde yapıyor. Çünkü denize girerken e, boynuna bağlı bir panik butonu oluyor. Bu da benim kentime, kentimin kimliğine kattığım bir olumluluk olarak söylemek istediğim bir şey.
Görme engelli bireyler sosyal hayatlarında herhangi bir engeli bulunmayan bireylere kıyasla birçok sorun yaşıyorlar. Ulaşım, eğitim hayatı, alışveriş ve daha birçok durumda zorluklarla karşı karşıyalar. Bu sorunlara bazı örnekleri bozuk yüzeyli yaya yolları veya yaya yollarında geçiş aksı atacak ağaç, elektrik direkleri ve trafik levhalarının bulunması, görme engellilerin takip edilmesi için kullanılan sarı çizginin satış büfeleri, reklam panoları gibi öğeler yerleştirilerek işgal edilmesi, trafik ışıklarının sesli sistemlerinin bulunmaması ve arabaların kaldırımlara park etmesi verilebilir. Fakat sorunlar sadece bunlarla bitmiyor. Türkiye'de görme engelliler toplumsal cinsiyet ayrımcılığıyla da karşı karşıyalar. Yapılan araştırmalarda tek başlarına dışarı çıkmak konusunda kadın görme engellilere erkek görme engellilerden daha çok karışıldığı bulunmuştur.
Merhaba, ben Lara. Bugün size görme engelli insanlara nasıl yardımcı olabileceğimiz konusunda biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle eğer görme engelli bir insan sizden kendisi yardım istemediyse veya ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya değilse ona sağa git, sola git gibi komutlar vermeyin. Bir süre sonra bu tür söylemler karşınızdaki insan için can sıkıcı bir hale gelebilir. Eğer sizden yol veya yön konusunda yardım isterlerse kesin ve anlaşılır sözcüklerle açıklamaya çalışın. Görmeye dayalı herhangi bir yönlendirme yardımcı olmayacaktır. Onlarla konuşurken onlara hitap ettiğinizi belli etmek için isimlerini kullanmanız, ayrıca yanlarından ayrılırken hoşça kal gibi gittiğinizi belli eden söylemlerde bulunmanız çok önemlidir. Eğer görme engelli bir bireyin bir yere yürümesine yardımcı olmanız gerektiği bir durum oluşursa, onun sizin kolunuza girmesi daha doğru olacaktır. Onu kıyafetinden veya kolundan çekiştirmek çok rahatsız edici bir davranıştır. Yemek yerken masada hangi yemeğin nerede bulunduğunu söylemek onların işlerini kolaylaştıracaktır. Eğer sert et gibi yemekler yeniyorsa kesme konusunda yardım isteyip istemediklerine onlara danışın.
Bu bahsettiğiniz plaj projesi ve plaj görme engelliler için özel yapılmış bir plaj. Peki görme engelliler için özel yapılmamış olan ve halkın hepsine açık olan yerlerde etrafınızdaki insanların nasıl davranmasını beklersiniz? Keşke şunu yapsalar, keşke bunu yapmasalar dediğiniz durumlar var mı?
Evet, hem de çok. Zaten siz de bu e, farkındalık e, röportajını o nedenle yapıyorsunuz. Gerçekten görme engelliler tanınmıyorlar, bilinmiyorlar, nasıl davrandıkları konusunda farkındalık oluşmamış durumda. Ee, örneğin bir kafeteryaya gittiğimde garson geliyor ve benim yanımdaki arkadaşıma diyor ki, hanımefendi çayına şeker ister mi? Yani görme engelli sanki kendisi buna, e, bu soruya cevap veremez. Ya da e, bastonumla ben yolda yürürken e, bastonuma takılmamak görenlerin sorunudur. Oysa bastonuma takıldığında bana e, hatta kör müsün, şu bastonu doğru kullansana diyorlar. Kaldırımlar korkunç bir durumda. Kaldırımlarda yürüyebilmek mümkün değil. Hissedilebilir yüzeylerin döşendiği yerlerde üstüne arabalar, e, kuaförlerin e, havlu kurutma e, aparatları ya da restoranların e, fiyat e, listesi yaptıkları levhalar konuluyor. E, böylece onlar bize ait olmasına rağmen işgal edilmiş oluyor. E, Görme engelliler konusundaki bir takım yanlış kanaatler, e, örneğin e, biz sadece görme engelliyiz. Ben bir e, uçaktan indim, Havaş'ın e, servisine bindim. Hemen üç beş kişi birden kalkıp e, bana yer veriyorlar. Ya da ben bir mağazaya girdiğimde çalışan kızlar koşuşturup benim altıma bir tabure veriyorlar. Ben ortopedik engelli değilim. Ben görme engelliyim. Örneğin ben e, bastonumla bir kaldırımda giderken kaldırımın kenarını yoklayarak gidiyorum. Koşturarak birisi geliyor, beni kucaklıyor. Abla abla caddeye doğru gidiyorsun diyor. Ya da bir başkası, ben yine bastonumla giderken abla direğe çarpacaksın diye geliyor, beni kucaklıyor. Oysa benim bastonum o direği görecek ve onun yanından dolaşacak. Ee, yine kaldırımlara arabaların konulması çok büyük problem. Ee, yine bir görme engelliyle konuşurken, e, yanından ayrılırken mutlaka söylemeniz gerekir. Ardınızdan e, konuşmaya devam eder ve bu onun için e, çok hoş olmayan bir durumdur. Yoksa o istemeden hemen kucaklayıp sağından solundan çekiştirerek yardım etmemelisiniz. Yine çok dikkat edilmesi gereken şeylerden biri, e, görme engelliye dokunarak bir şey yapacaksınız. Örneğin omzundaki bir tozu silkeleyeceksiniz. Mutlaka haber ver, vermelisiniz. Yoksa habersiz olarak dokunulduğunda çok irkilecektir. E, Bedriye abla merhaba, nasılsın demek onun için bir şey ifade etmez. Önce adınızı söylemeli, kendinizi tanıtmalısınız. E, tanıdın mı beni, nasıl tanımadın diye sormanın e, onu birazcık sinirlendireceğini bilmeniz gerekir. Bir görme engelli için bir şey tarif ederken şurada, burada, orada sözleri ona hiçbir şey ifade etmez. Örneğin masa üstünde bir şey tarif edecekseniz saat yönüyle tarif edebilirsiniz. Saat iki hizasında su bardağım var, e, saat dokuz hizasında tuzluk var gibi söylemelisiniz. Ya da dediğim gibi şurada burada değil, e, masanın sol tarafındaki sehpanın üstünde ya da e, üç adım önündeki koltuğun sağ tarafında gibi e, somut bir takım şeylerle ona tarif etmelisiniz. Görme engellilerin e, kazaya uğraması hiç istenilmeyen bir şeydir. Bu yüzden e, kapıları yarım açık bırakmamak, e, dolap kapaklarını açık bırakmamak, çekmeceleri açık bırakmamak son derece önemlidir. Yine m, arabaya binerken e, onu böyle kucaklayarak, başından tutarak filan e, sokmaya gerek yoktur kapıdan içeri.
Ee, sadece arabasının nerede olduğunu, sağ arka kapıdayız gibi söyleyip araba kapısının üstünden onu tutturmanız yeterli olacaktır. Yine böyle kucaklayarak sandalyeye oturtmanıza gerek yoktur. Çay ya da meyve suyu vereceksiniz ya da yemeğini getiriyorsunuz. Bir adım geride durarak çayınızı veriyorum, meyve suyunuzu veriyorum diye söylerseniz kör toparlanacaktır ve siz e, o şeyi masanın üzerine koyacaksınız.
Şimdi de Bedriye Hanım herkesin günlük hayatında kullandığı bazı aletleri kendi kullanımı için nasıl özelleştirdiğini bize gösterecek.
Şimdi herkesin kullandığı e, araçlar dediniz. Evet, örneğin bilgisayar. E, ekran okuyucu bir program var ve e, görenlerin yaptığı her şeyi ben bilgisayarda yapabiliyorum. Örneğin akıllı telefon. Çok da akla gelmez böyle dokunmatik bir telefonu körler kullanabilir mi? Ama içinde bir erişilebilirlik özelliği var. Ve ben onunla dediğim gibi bütün görenlerin yaptığı her şeyi bu telefonda yapabiliyorum. Sesli e, kitap dinleyebiliyorum, e, radyo tiyatrosu, e, film izleyebiliyorum, e, videolar dinleyebiliyorum tabii onları. Ve o arada tabii e, müzik, yani her şeyi yapabiliyorum. Bu telefon benim aslında her şeyim. Şimdi size mutfakta özel olarak görme engellilerin kullanacakları, kullandıkları bazı şeyleri göstermek istiyorum. Bu arada e, dikkat ettiyseniz burayı takip ederek geldim. Görme engelliler mutlaka bir duvarı, bir dolabı, bir kenarı takip ederek yol alırlar. Boşlukta e, bir yerden bir yere gidemezler. Bunda e, ocağın açma kapama düğmeleri her kademede çıt diye ses çıkardığından çok rahatlıkla e, hangi kademede olduğunu biliyorum. Ama açık mı kapalı mı onu anlamak için şurada e, tam dik olarak geldiğinde kapanmış olması gereken yerlere kabartılı işaretler koydum. Elimle elleyerek onlar eğer tam dikse bunların e, ocakların kapalı olduğunu fark edebiliyorum. Fırında da işaretlerim var. E, program e, ayarlayan şey zaten yine gördüğünüz gibi çıt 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 diye kademelerle gidiyor. Ve ben birden altıya kadar bunları ezberledim. Birinci ampul, ikinci alt üst, üçüncü fan gibi. Ee, bunun yanındaki zaman düğmesi. Ee, bunu ben e, ayarlamıyorum. E, cep telefonumdan e, zamanı kuruyorum. Bunu sonuna kadar getirip e, altmış dakikaya kadar kuruyorum. Sonunda bittiği zaman kapatıyorum.